Aa, Allah!
Allah Allah Allah.
Oğlum! Aklımı yitireceğim şimdi. Şuna bak, şuna bak oğlum, nasıl oynuyor lan orada? Bu ne oğlum?
Sana
Oğlum o da var. Ayna.
Ayna orada.
Dur dur, aklımı yitireceğim bak, o kafalar Oğlum.
Oo. Abi. Düşmesin düşmesin.
Oğlum düşsün bana ne? Çık çık düşsün, bizim üstümüze düşsün. Çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Ne yazıyor? Abi. Bismillah. Abi.
Işık düşüyor. Görüyorsun.
Adem Menteşe sunar.
Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün Yiğit'le birlikte çok istenilen Kör Ali vakasına ikimiz geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki çekimde burada Adem abimle Yiğit çekim yapmıştı. Videonun yorumlarının altında birçok kişi Yiğit'le Bayram tek çekim yapsın dedi. Hem de Adem abim zaten küçük bir işi vardı. Buna nazaran ikimiz geldik. Tekrardan burada bir inceleme yapacağız. Zaten korkunç bir vaka, korkunç bir yer. Biliyorsunuz ki sesler gelmeye başladı. Fazla söz uzatmaya gerek yok. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Direkten vakaya geçiş yapalım. Sesler geliyor. Yiğit, senden tek bir isteğim var.
Evet.
Işık ve kamerayı iyi idare et.
Ben de.
Yarasa geçiyor. Tamam. Neredesin? Yarasa geçiyor, gördün mü? Yarasa var. Of, perdeye bak, perdeye bak. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben izlediğimde bak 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 bak. Abi inanılmaz ya. Ben izlediğimde gerçekten çok korkmuştum bu vakada. Gelmek için sabırsızlıkla bekliyordum. Bugüne kısmetmiş. Gireceğiz arkadaşlar. Evi inceleyeceğiz. Gözden kaçırdığımız şeyler olabilir. Bakın bizim etrafımız zifiri karanlık. Bakın bak bak bak. La ilahe inanılmaz oğlum, inanılmaz. Bu evde yoğun bir enerji var arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten, görüyorsunuz. Bizim etrafımız zifiri karanlık. Sizin kamerada gördüğünüz gibi görmüyoruz biz arkadaşlar. Her yeri karanlık görüyoruz. Gözden kaçırdığımız şeyleri yorum olarak yazmayı unutmayın. Direkt başlayalım. Zaten başladık. Perdeler. Şimdi Yiğit. O gelinliği izlediğimde gördüm. Oraya asılmış şekilde duruyor. Gözlerini kameradan ayırma. Alta girebiliyor muyuz?
Oraya hayır. Biz denedik önceki videoda açmayı.
Ha?
Yok çek.
Girilmiyor mu buraya?
Açılmıyor hiç. Hiç.
Vallahi.
Evet öyle.
Vakit.
İstiyorsan bir daha dene ama hiç açılmıyor.
Hiç vakit kaybetmeyelim bence açılmıyorsa.
Direkt üste çıkıyoruz. Aynen.
Videonu
Akışını da bozmayalım derken.
Bismillahirrahmanirrahim. Oradan bir şey mi oldu?
Gelinlik orada. Camdaki gelinlik var ya. Buraya gelmiş.
Oğlum ne alaka?
Bilmiyorum vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. İnanılmaz şeyler oluyor burada arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bu gelinlik ne alaka?
Gelinliği biz bilmiyorum.
Burası cinler tarafından musallat uğrayan.
Dikkat et.
Oğlum geliyordu lan bize. Şş, çık çık, geri çık, geri çık.
Oğlum çarpıyordu lan bize böyle git kamerayı takip et. Böyle başlaması inanılmaz. Dur oğlum, böcek sallıyor. Kanki o evin içinden geliyor onlar ha.
Önceki videoda hiç böyle bir şey yoktu.
Baba bak şuna bak, şuna bak, gel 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 şuna bak, şuna çek çek çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Oğlum bu ne lan? Aklım çıkacak şimdi ha.
Daha yani daha girmedik bile eve yani evin girişindeyse içindeki
Aklım çıkacak şimdi benim. Vallahi girmeyelim, gidelim ya. Bu ne oğlum? Şimdi son zamanlarda çektiğim videolar gerçekten efsane videolar. Arkadaşlar görüyorsunuz daha evin içine girmedik. Ama yani videonun girişindeki yaşanan olaylar bile burası ben cinliyim diye bağırıyor.
girişinde yani.
Ama tabii ki de sizler için gireceğiz. Sadece gözden kaçırdıklarımızı yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha kanka buradan nasıl gideceğiz biz ya? Ya kafamıza bir şey gelirse Allah korusun şimdi. Kimse var mı? Bu ne oğlum?
Önce
Bu ne oğlum?
ayakkabı da
Abi kafayı yiyeceğim vallahi. Oğlum Kör Ali. Arkadaşlar.
topuklu ayakkabı.
Kör Ali. Gelinlik. Cama bak. Kadın ayakkabıları.
Çekiyorum.
Gelinlik. Kör Ali vakası. Ne alaka oğlum?
Yani alakası yok.
Hiçbir şey anlayamıyorum ben. Oğlum orada ne oluyor?
Onlar at bir kenara.
Gel gel. Sesleri duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum duyuyorum.
Hey burada şu an biz bunu sen mi saldın bunu?
Hayır hayır, o kendi sallanıyor. Allah.
Oğlum.
Üstüme geldi.
Ne geldi sana?
Yastık.
Sana mı çarptı?
Koluma çarptı. Bir anda geldi, çok fena korktum. Yastık.
Değil lan. Koyun meyliyor lan. Koyun meyliyor.
Koyun ne alaka?
Koyun meyliyor duymadın mı?
Hayır.
Oğlum. Hiç sana ikidir bir şey çarpıyor.
Uf, abi önceki videoda hiç böyle bir gerginlik yoktu.
Oğlum benim bir dakika. Çok şey var şu an ama koyun meyledi değil. Ne alaka?
Koyunu duymadım.
Koyun meyledi. Oğlum nasıl duymadın lan?
Duymadım.
Vallahi girmesek.
Gitsek mi ya? Duymuyor musun oğlum?
Şu an duyuyorum. Şu an şey...
Koyun çanı bak. Bekle, hayvan çanı.
Onu duydum.
İçeride kimse var mı? Dikkat et oğlum, arkana düşme sakın ha.
Dikkat et. Gel. Çan.
Çan oğlum. Gel bakalım. Buraya nasıl gireceğiz biz ya? Bu ne oğlum?
Hiçbir bilgim yok.
Ben bunları tutmak istemiyorum ha. Git içeri girmeden benim üstüm başım tozlandı oğlum. Nereden geliyor lan bunlar?
Benim de çok fena ya.
Sana çarptı oradan geldi.
İki tane.
Alo, kimse var mı içeride? Arkadaşlar terk edilmiş ev. Kimse var mı içeride sorusuna aldanmayın. Bakın görüyorsunuz. Biz bu soruları insanlara sormuyoruz. Git buna hiç dokunma.
Bence de dokunmayalım.
Üstünden atlayarak geçelim karşıya.
Tamam geç.
Allah. Bu ne oğlum?
Bir şey var mı içeride?
İçeride bir şey var mı Burak? Burası nasıl bir yer lan? Ne kadar eski, korkunç bir yer. Gel gel. Bu ne lan?
Aa, o önceki videoda ileriki odadaydı. Bayağı çekmiştik onu.
Bu o mu?
Evet o tabloydu. Ben bayağı çektim bunu.
Bir şey diyeyim mi? Direkt evin girişinde bizi karşılaması. Bu
Normal bir şey değil.
yani ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ve direkt bir evin içine girerken bana dönük.
Girişinde.
Ve diğer odadaydı değil mi? Nerede, hangi odada olduğunu bilmiyorum ama.
Evet orada. Şu buzdolabının yanındaki oda var ya.
Burada mı?
Evet.
Lan!
Uf, Allah Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü.
Arkadaşlar gireceğiz evin içine. Yani inşallah.
Girmek inşallah.
İnşallah gireceğiz. Korkmayı bırakabilirsek. Ama şu açılmıyor mu?
O kapı tam açılmıyor ya. Yok yok açılmıyor tam.
Gel. Buna bir yakından bakayım. Bu ne oğlum?
Bak.
Nedir lan? Strom, bunu gördün mü sen?
Bismillah. Bu ne be, ben bunu görmedim.
Ayna mı lan o?
Ayna ayna. Da bu
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ayna bu, bir şey diyeyim mi?
öncekinde bu hiçbir yerde yoktu.
Git bir bana bak.
Bakayım.
Kıskaç altında şu an. Bak bak. Bu ayna. Direkt giriş yönü neresi?
Kapı.
Geldiğimiz nokta. Allah çarpsın şu an bayılabilirim ben korkudan ha.
Tablolar.
Tablolar baksana. Arapça marapça tablolar. Değişik değişik tablolar. Onu satayım. O ne? Bu ne lan?
Gelinlikler.
Gel bakayım Yiğit buraya. Gel. Oo, burada da var. Şişt, bastığın yere dikkat et ha.
Dikkat ediyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Baksana. Eski. Ananı. Aa! Allah.
Allah Allah Allah.
Oğlum.
Ne alaka ya? Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum.
Abi.
Ben korkudan konuşmayı unuttum.
Bismillah. Şu üstteki tabloya bak. Gördün mü sen onu?
Dur bir dur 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 dur. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aklımı yitireceğim şimdi. Şuna bak, şuna bak oğlum, nasıl oynuyor lan orada? Hiçbir şey yok oğlum, görüyorsun.
Abi.
Aklımı yitireceğim şimdi ben burada. Bu ne ya Allah aşkına, ben buna dokunmam da bu nasıl bizim peşimizden geliyor?
Olaylar ardı ardına direkt.
Ben şunu göstermeye geldim. Ya havle. Baksana o kadar eski ki kuş yuva yapmış yani. Bu neyse artık, gelinlik midir? Bu da ne, gelin ne kadar fazla gelinlik olay var burada.
Gelinlik
Arkadaşlar yorumlarınızı söyleyin.
kaldı ki.
Nasıl bir olay olabilir gelinlik? Cinlerin musallat olduğu kör Ali vakası. Bu adama cinler musallat oluyor ve bu adam kör oluyor. Ama evin her tarafından gelinlik var. Yani ama asıl muazzam korkutucu şeyler yaşadığımız şu. Görüyorsun.
Evet.
İkincisi bak, ayna giriş kapısından onu geçtim.
Ayna.
Abi. Dur. Dur. Sessiz. Oğlum üstümüzde, Yiğit üstümüzde bir şey oluyor. Yiğit üstümüzde bir şey oluyor.
Onu ben de hissettim de.
Dur bir.
Abi.
Dur oğlum, üstümüzde bir şey oluyor. Buna çıkabilir miyim ben?
Çık çık.
Burada çok küçük bir tavan havası var. İnsanın girmesi imkansız. Kameraya bile sokamam. Ama üstümüzde bir şeyler oluyor. Abi ben burada delireceğim ha.
Böyle giderse ben de.
Oy, o nedir la?
Ay, o.
Can ne kadar korkunç bir adam. Yani rahmetli olmuştu büyük ihtimal. Çok eski fotoğrafa benziyor ama. Oo, kapıyı. Dur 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 gitme.
Abi.
Dur dur gitme. Dur sakin ol.
Kafayı yiyeceğim ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Ne var?
Oğlum şuraya bak. Gel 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 gel.
Bismillah abi ya.
Ayağına dikkat et, şuraya bak.
Abi o ne?
Çek şu elini.
Abi o ne? Abi o ne? Kafayı yiyeceğim ya.
Bu ne oğlum? Oğlum o da var. Ayna.
Ayna orada.
Şu da ayağımızın dibinde, dikkat basma.
Ona basmıyorum.
Ananı. Gördün mü? Yiğit. Dur orada. Yakınlaşma. Yakınlaşma.
Tamam. Sen de çok yaklaşma. Dikkat et.
Yok ben bakacağım. Oğlum bu ne? Dibinde ayna. Bu ne?
Neydi o?
Bu evde
Şu iki ayna bizim geldiğimiz her yere geliyor.
bizim bilmediğimiz başka bir şey var. Bak istemiyorum anasını. Da izleyenler görsün diye.
Çok kötü koktu ya.
Oğlum nasıl geçeceğiz buradan?
Hiçbir fikrim yok. Şunu kaldırsak.
Ben tutmam oğlum, manyak mısın? Bu gelinliğe kaldırsın.
Evet.
Tutulur mu buna? Bir şey diyeyim mi? Nasıl geçeceğiz buradan? Ben şunu sandalyeye kaldırırım, bunu tutmam.
Sandalyeye kaldır. Şu an en mantıklı o geliyor. Sizin şu odaya bakalım.
Nereye? Buraya mı?
Şuraya girelim. Sonra bakarız oraya.
Burası mı var? Oğlum o kadar fazla korkutucu olay var ki insan nereye gideceğini, ne yapacağını şaşırıyor yani arkadaşlar. Nasıl sıçayım ya?
Şurada yanlış bir kitap var.
Ne kitap bu?
Kur'an. Galiba.
Allah Allah. Allah Allah. Gördün mü yazılar? Gözüktü mü yazılar içinde?
Gördüm ben çektim. İşte şu o gözlü ayna buradaydı.
Allah Allah. Nerede? Bu dolabın üstünde mi?
Tam şurada duruyordu böyle.
Bak bak bak. Gel.
Tesbih var iki tane. Çek.
Çektiniz mi daha önce?
Yok buraya şuraya çekmedim. Çekeyim oraya.
Şurayı.
Oraya çektim.
Şurası da var, bekle bir.
Burada bir şey yokmuş.
Git, anahtarlar var burada.
Anahtar var orada bir tane.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bana baksana. Anahtarlar var. Aklına bir getir bakayım. Evdeki anahtarla açabileceğimiz bir yer var mı? Sandık mandık.
Alt kapı var. Orada yok.
Ama yok. Oranın bundan olacağını sanmıyorum.
Değil orası.
Başka?
Başka hiçbir şey yoktur. Düşüneyim.
Ellerindeki tozlara bak. Kameraya göster. Dur bir saniye sakin ol. Oğlum oğlum dolaba bak, dolaba bak. Oğlum ne avradını, aklımı yitireceğim şimdi.
Önceki videoda.
Dur aklımı yitireceğim, bak o kapağına bak.
Oo. Abi.
Oğlum. La havle ve la kuvvete illahi billahil azim.
Abi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Abi. Kafayı yiyeceğim.
Yiğit nasıl çıkacağız biz buradan?
Nasıl çıkacağız?
Anasını satayım kaldık burada ya.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Durdu.
Oğlum nasıl çıkacağız biz buradan? Oğlum dolap geliyor lan, dolap geliyor, dolap geliyor, dolap geliyor.
Düşmesin, düşmesin.
Oğlum düşsün bana ne? Çık çık düşsün, bizim üstümüze düşsün. Çık oradan, çık oradan, çık oradan çık. Çık oradan çık, üstümüze düşüyor.
Abi.
Bak altında ezilmeyelim ya.
Kafayı yerim. Ne ya?
Sesler geliyor dışarıdan, gel. Dışarıdan sesler geliyor. Onlara bakalım gel. Bir şey diyeceğim ki.
Dayı arkana, önüne bak, şuraya bak. Sağına bak, sağına.
Ay. Ay. Yiğit aynaya baksana be.
Ne yazıyor? Abi. Bismillah. Abi.
Çık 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 çık. Çık buradan, çık buradan.
Ne yazıyordu aynaya, ben görmedim.
Oğlum bayram yazıyordu aynaya.
Ciddi misin?
Aynaya bayram yazıyordu Yiğit. Adım yazıyordu. Aynaya adım yazıyordu. Ne oluyor anasını satayım ya. Hı. Arkana bak be.
Abi ya ben.
Tut şurayı ışığı. Işığı tut, ışığı tut. Görüyorsun. Al şunu, al şunu.
Ver.
Korkudan altıma sıçacağım şimdi ben. Adım yazıyor oğlum benim orada. İşte dur dur dur. Benim orada adım yazıyor şimdi oğlum. Ben bu olayı idrak edemedim. Gidemem, uyuyamam gece korkudan.
Hareket ediyor.
Neye hareket ediyor oğlum?
Bayram yazısı. Yok diğeri, pardon.
Çek bakayım neye hareket ediyor oğlum? Çek, ediyorsa çek çek çek. Bana söyleme, kamerayı çek.
Şu an durdu.
Bak düştü. Of abi.
Oğlum ben nasıl gece şimdi uyuyacağım ya?
Kafayı yiyeceğim ya.
Ben var ya sıçtım. Baba sıçtım şimdi ya. Öyle bir yer olmaz olsun oğlum ya. Bu ne ya? Gel. Şu alta malta bir girmeye çalışsak mı, ne yapsak?
Deneyelim istersen.
Ha?
Da açılmıyor, deneyelim istersen.
Bir bakalım şimdi. Geçen açılmadı, belki şimdi açılır. Bir şeyler yine patlıyor sağdan soldan.
Görüyorum.
Oğlum başım sıkıntıya girecek ya. Buraya nasıl gireceğim? Hayır. Koyun. Nerede?
Şurada bak bir şey çekeyim orayı.
Işık, ışık. Oğlum burada yaşayan yok ki.
Biliyorum.
Yanında bir ev var, orada da yaşayan yok.
Yok.
Ya bu ev var. Ananı satayım. Ne oluyor oğlum? Ben göremiyorum, ne oluyor Yiğit?
Sallanıyor abi. Şey sallanıyor, demir sallanıyor yandaki.
Oğlum üstüne düşme sen, dikkat. Bir şey diyeceğim Yiğit, az baksana. Koyun sesi şuradan mı geliyor?
Evet.
Oğlum burada yaşayan yok da hani. Ya şu şeye bir daha bakacağım Yiğit gel.
Neye?
Gel gel. Yapmam gereken bir şey var. Oğlum göremiyorum, çık çık çık. Dur bekle. Gel benimle.
Nereye bakacaksın ya?
Abi aynadan adımı sileceğim ben ya.
Sil sil. Oh. Uf, abi ya bak hala çıkaramıyorum aklımdan şu olayı ya.
O şey nerede? O işaret nerede?
Şu sağda sağda şurada.
Hani? Bir dakika. Oğlum bir şeyler geliyor bana ya.
Yiğit.
Efendim.
Oğlum burada bulabileceğin en temiz ne var? Burada bulabileceğin en temiz ne var?
Ayağın altında bir bez var, onları istiyorsun.
Temiz dedim oğlum. Bakalım şu abi gelsene. Gel gel bir. Işık bana göremiyorum gel.
Geldim. Geldim geldim.
Yok ki burada bir şey. Diğer odalara bakalım ya. Gel sen gel.
Geç. Şuraya şu sandalyeyi kaldır şuradan da.
Gel arkasından gel. Geçeriz. Oğlum yok mu bu evde anasını satayım elimi tutabileceğim bir şey ya?
Hiçbir şey yok.
Baksana seslere meslere ya.
Lavaboya bak bakayım, bir şey var mı orada? Yoktur.
Yok be ne olacak?
Abi gelinlik kalkmış.
Hiç fark etmedim. Sesler o muydu acaba?
Olabilir. Diyeceğim de kimse yok ki.
Gelinlik kalktı dedim ya, ortalık durdu, farkında mısın?
Evet.
Dinle. Ses yok, seda yok.
Şurada.
Gerek yok, gerek yok, sildim.
Tamam. Şurada bez vardı ama.
Gel gel. Gel.
Sen
Gelinlik kalktı, ses durdu, farkındasın değil mi? Yani ses çıkmıyor.
bütün olay gelinlikte yani.
Oğlum gelinlik ne alaka var? Gel gel gel. Kapı kapandı arkamızda.
Evet.
Abi bu git.
Kapı kapı çıkar çıkmaz, ben çıkar çıkmaz.
Abi gel demek git demek, gel gel gel. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz hepinize. Bu dakikaya kadar izleyenlere. Gerçekten zor bir video. Hani küçük küçük yine çıktığı da var. Adımız yazıldı. Gelinlikler asıldı falan. Gerçekten zor bir videoydu. Bizim göremediğimiz şeyler varsa lütfen yorum kısmına ekleyerek bizi de bilgilendirin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yiğit kapat, hemen tüyelim buradan. Hadi.